Sevgili dostlarım, herkese merhabalar. Kaldığımız yerden V Rising'e devam ediyoruz. Evet, şimdi ayıyı yok ettik ama ben bir boss'u daha işaretledim. Yenik Nikolaos var. Uzak gösteriyor ama gitmeye çalışacağım. Kan iyi elimizdeki. İyiyken gidelim arkadaşlar. Bir de kanlı aydayız biliyorsunuz. Bir an önce gitmek lazım. Eğer yetişebilirsem elimden geldiği kadar hızlı gitmeye çalışacağım. Şimdi şuradan gideceğiz. Bakalım bu neredeymiş? Uzak da. Tam olarak nerede bilmiyorum. Bakacağız. Acaba nerede bu şimdi? Sol tarafı gösterdi ama. Ha, burada bir yerde. Tamam. Şöyle gidelim bakalım bir. Önümüzü gösteriyor. Çok uzak diyor hala. İnşallah aşırı uzak değildir. Hani ucundan yetişsem bile yeter bana. Şu kanlı ay varken. Nereden verdin abi şeyi? Buradan veriyor. Tamam. Buradan veriyor. Uzak diyor. Tamam, yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Güzel. Atla hızlı gelebiliyoruz en azından. Arkamızdan verdi ama bazen işte şaşırabiliyor bu kan takibi olayı. Bir daha versin. Tam görelim. Yanımızdan veriyor. Yani şu yukarıdan gideceğiz herhalde. Buradan gitme şansımız var gibi. Bakacağım. Var var. Sağ tarafa verdi. Buradan gidiyoruz. Yakın olduk. Tamam. Şurası olabilir mi? Burası olabilir arkadaşlar. Unutulmuş mezarlık olması lazım. Girişine bakalım. Girişi şuradan veriyor. İyi, bayağı hızlı geldik ya. Çok zaman kaybolmadı bizim için. Hemen girişi buradan. Direkt yukarı çıkalım. Yukarıda ben biliyorum bunun yerini de. Sadece burayı bilmiyorum. Yani bölgeyi hatırlamadım. Ama yukarı çıkmamız gerekiyor. Yanlış geldik. Hayırlı olsun. Hadi vuramadılar. Güzel. Çok dar alan. Aşırı dar. O güzel bir şey değil. O hiç güzel bir şey değil. Arkamızdan gelen. Burada arkadaşlar ama biraz işimiz zor. Atı şurada bırakacağım. İnşallah ölmeyiz. Bakalım ne olacak. Adamları çok var bu arada. Ne yapacağım bilmiyorum.
Bunun şeyini hatırlamıyordum ya. Şey adam çıkartıyor çok fazla galiba. İskelet çıkartıyor diye biliyorum. Bakalım göreceğiz ne olduğunu. Hem ışınlanıyor böyle bu şekilde. Bir şey yapmaya başladı. Ha, böyle şeyler çıkartıyor. Tamam. Böyle yaptığında uzaklaşacağım ve ağacın arkasına saklanmaya çalışacağım ama saklanamıyoruz da. Hadi bakalım. Heh, şeyleri bıraktı. Güzel. O diğerini bırakacağım en son. Bakarız duruma göre. Şu an almayacağım. Yine başlayacak herhalde. Başlayacak. Biraz geri çekileceğim. At onları yavaş yavaş. Bak bir de beni izliyor bunlar. Böyle kaçtım. Güzel. Adam çıkartıyor. Şunu da alacağım. Biraz daha geri çekilelim. Şöyle gelirsem. Hop. Yakalandık. Yine yakalandık. Çok fazla yakalandık ya. Merhemimiz yok değil mi? Yok maalesef. Allah'tan kan iyi de. Bir de kanlı olması da bizi bayağı bir güçlendirdi burada ama gene dayak yiyoruz arkadaşlar. Gene şey yapacak. Ya sıkıştım orada ya. Biraz dinlensek iyi olacak. Kaçıyorum. Adamlar olmasa var hiçbir gücü yok aslında ama adamlar olduğu için arkadaşlar dayak yiyoruz sürekli. Hadi be. Okçuları var ya orada. Onlar canım okudu benim. Güneş doğdu. Kanlayımız bitti arkadaşlar. O da bitti. Ben de bittim şu an. Tamam. Son anda var ya. Son anda. Şimdi bunun seviyesi biraz yüksek. O da biraz bizi zorladı o yüzden. Hani kanım ve kanımız iyi olsa da, kanlay olsa da arkadaşlar seviyesi bayağı yüksekti onun.
Biz şu an 29, o kaç seviyedeydi? 35'ti. Bayağı bir yüksekti bizden. O yüzden zorlandık. Ama sonunda aldık arkadaşlar. İyi oldu bu aldığımız. Şu merhemi bir türlü <laughs> unutuyorum her türlü. Öyle söyleyeyim. Aklıma gelmiyor. Çok büyük hatalar yapıyoruz bu yüzden. Toparlıyorum diye bulduysam. Onun kemikler çok işime yarayacak. Matemli zambak çok işime yarar bu arada. Ne bulduysam toplamaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Evet. Bunları da aldım. Burada biraz kemik toplayabiliriz bu arada. Hazır gelmişken. Canımız da çok kötü ama ya. Nasıl yapsak bilemedim. Bana can verecek şeyler neler var? Bu var bir can verecek bana. Şunu kullansak iyi olacak arada bir. Can versin. Şunlara bulaşmayacağım bu arada. Onlara bulaşmadan nasıl gidebiliriz? Ana aşağı inebiliyoruz mu direkt? Direkt aşağı indiriyor bizi. Şunu atlasak aşağıya nasıl olur? Atlayabiliyor musun? Atlayabiliyorsun. Bir dakika. Oo, onun gelmesi iyi olmadı. Bunun seviyesi yüksek. Öldü mü o? Öldü. En değerli şey çıkan mezar tozu var. 3 tane çıkarmışız. Onlar önemli. Merhaba. Toplamda 4 tane bulduk. Biraz az bulduk ama daha fazla bulmamız lazımdı buradan. Bir bakayım etrafa da biraz daha mezar tozu bulabilirsem iyi olacak. Gerçi kemikten onu yapabiliyoruz da. Çok fazla kemik toplamak lazım bunun için tabii.
Oo, bayağı çıktı. 6 tane yaptık. Güzel. Ya bunun gelmesi iyi olmadı. Kaçamıyorum da arkadaş. Öyle bir şey ki bu. Ama 2 tane mezar tozu bırakıyor. Tamam, zor da. Lazım. Şu aşağıya bakalım bir. Tamam, bayağı bir şey bulundu burada. Artık gidebiliriz. Şurada mezarlıklar varsa onlara bakıp hemen kaçacağım buradan. Mezarlık yok gibi ama. Şuraya bakalım. 9 tane oldu mezar tozu. Bir de şuraya bakalım. Tamam, gidebiliriz. 9 tane bulduk. Bir de şu karşıda mezarlık var. O taraflara bakalım bir. Son kez. Belki çıkabilir. Herhalde bulamadık. 9 tane bulabildik anca. Gidebiliriz. Artık ayı formunu öğrendik dostlar. Ayı öldürünce. Ayı formunda şöyle bir özellik var. Güçlü bir hayvan oluyoruz ayı olduğumuzda. Çok fazla güçlü vuruyoruz. Şöyle güçlü vuruşu var. Bu güçlü vuruşu açılmayan yerleri veya kırılmayan şeyleri kırabiliyorsunuz bu güçlü vuruşla. Şimdi gideceğimiz bir boss'ta dostlar açılmayan bir kapı var. O kapıyı ya dinamitle açacağız ya da ayı formuna dönüşerek o güçlü vuruşunu yaparak o kapıyı açabiliyoruz.
O yüzden ayı formu önemli. Kanımız aslında var. Bir şey daha işaretlesek olabilir. Çatlak Polara varmış burada. Çatlak Polar'a pek fazla gitmek de istemiyorum. Zor bir boss. Biraz daha güçlenmem lazım arkadaşlar ona gitmek için. Hem kanımızın da iyi olması gerekiyor. Denk geldiğinde artık gidelim. Biraz da kendimizi güçlendirmemiz gerekiyor. Böyle işaretledim. Hatta burayı temizlesek iyi olacak. Belki kendimize şey buluruz. Kitap falan buluruz. Belli olmaz. Kağıtları toplayacağım teknoloji için. Yeter ya. Kaç? 7 kağıt oldu. Aslında birkaç gittiğimiz yere basarsak yine yeniden sandıkların çok olduğu yerlere gitmek lazım bol bol. Oradan çok fazla eşya çıkartabiliriz. Şöyle bakıyoruz. Hepsini aldım. Hop. Gene güzel bir farm yaptık yani. Ayaküstü. İyi oldu. Şimdi bir ışınlayıcı yapalım. Gittiğimiz yerlerden ışınlanmak için ama at kullandığım için de biraz sıkıntı olacak. At orada kalacak. Gerçi geri oraya ışınlanırız. Önemli değil. Güzel bir yerden ışınlanırız. Eğer bir daha oraya gideceksek o şekilde seçeriz ışınlanacağımız yerleri. Atı geri almak için hani onu düşünürsek mantıklı olur öyle yapmak. Şimdi mesela ışınlayıcı yapmak için ne gerekiyor? Bakalım, bir bahçe falan gerekiyor onu yapmak için. Buradan aşağı inebiliyoruz mu? Deneyeceğim bakalım inebilecek miyiz? Burada taş var, onu alacağım.
Taşa yer kalmadı. Şu deriyi at. Çıkanlarda da yer kalmayacaktır ama.
There is no space in my
Alamıyorum işte. Bitkiyi at. Bunu al. Cevher tozu lazım olabilir. Ne gereksiz burada şu an bakıyorum. Hepsi gerekli. Gereksiz bir şey yok. Vallahi hepsi gerekli. Üzgünüm. Hemen gidelim bölgemize. Ne oluyor orada? İskeletlerle savaşıyorlar. Buradan mı çıkış vardı ya? Merhaba. Merhaba. Evet, bölgemize geldik. Hemen envanteri boşaltalım. Şu teknolojiye bakacağım öncelikle. Var mı orada bir şey? Bulduğumuz yüzük var. O da bir şeydir. Daha sonra şu taşları bırakacağız. Tamam. Kalpleri bırakacağız. Onlar da oluyor burada. Tamamdır. Fareler, mareler işte onları bırakmak istiyorum. Deri. Deri deri. Al sana deri. Kemikler de aslında kırmak zorundayız da. Kemiklerden şu an üretiliyor mu? Üretiliyor. 117 tanesi bir tane mezar tozu olarak çıkıyormuş. Bayağı kemik istiyor. Ama şu an koymayacağım oraya. Veya biraz koyalım. Yavaş yavaş öğütsün. En azından öyle, değil mi? Bundan çıkarsın. Şuraya koyalım bir tanesini de buraya. Burada olsun onlar. Böyle bir şey yaptık dostlar. Bunları koyamıyoruz mu? Biraz da kereste yapalım. Odunumuz varken. Böyle yaptım. Diğer şeyleri de koyabiliriz. Gel bakalım şöyle. Koy buraya bunları. Tamam. Biraz fare kalsın elimde. Ot da lazım. Şey yapacağız ya. Merhem. Kemik lazım. Kemik buluruz. Bunlar kalsın üzerimde. Şimdi hiçbir şey yapmadan devam edelim. Biraz farm yapacağız arkadaşlar. Işınlayıcıyı yapalım. Ne istiyor ışınlayıcı şu an? Üretim, işleme, temel değil de Nerede bu ışınlanma yeri? Bu. Kale ışınlayıcısı, cevher tozu, kan özü, taş tuğla, mezar tozu istiyor dostlar. Şimdi buna bahçe yapacağız bu bölgeye. Peki bunu bir üst seviye çıkartmak ne kadar şey istiyor? Ne istiyor daha doğrusu? Cam istiyor, güçlendirilmiş kalas, büyük kan esansı. Şu an bunu yapma şansım yok. Peki bölge genişleyebiliyor mu? Ne kadar genişleyebiliyor? Bir ona bakalım. 100. Aa, bayağı genişleyebiliyormuş. Güzel. Tamam. Şimdi dostlar bizim biraz bu bölüm şey yapalım. Hiç atı almayacağım. Etrafta dolaşalım. Şu madeni falan bir gezelim. Birazcık kitap bulmam gerekiyor. Bu bölüm böyle geçsin. Önce madenden başlayıp sonra mezarlığa geçeriz. Veya mezarlıktan değil de şuraya cephaneliğe geçeriz. O şekilde devam edelim. Bayağı bir şeye ihtiyacımız var yani burada. Oyun farm üzerine kurulu diyebilirsiniz. Niye böyle boş boş farm yapıyorsun? Bunun üzerine kurulu arkadaşlar oyun. Yani sağa sola gideceksin. Toplayacaksın, güçlenip daha sonra bosslara saldıracaksın. Direkt kafa atamıyoruz maalesef yani. Keşke öyle olsa. Okçulara bakın ya, ama çok okçu var burada ya. Şöyle güzel bir kanlı bulursam alacağım onu. Kanın şey bitti artık. Süresi maalesef %5, %4 var. Şöyle %50 üzeri olsa güzel olacak da. Tabi varsa. %1 diyor ya. <laughs> Ulan bizdeki şansa bak. Yüzde kaçsın sen? 1. <laughs> Neyse. İyi, kağıt mat çıkıyor bunlardan üzerinden en azından. O da bir şeydir. Önce bir dışarıyı temizleyelim. Daha sonra içeri gireceğim. Maden toplamayacağım şu an. Maden işi sonra. Amacımız. Bakarım işçi kanı falan çıkarsa belki o zaman madene girişebilirim. %15 işe yaramaz. 8.
71 güzel. Zalim kanı. 3. seviyeye kadar verebiliyor. O da güzel. Ama çok adam oldu burada. 88. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur kardeşim dur. La bir dur oğlum. Öldüremiyorum da. Kanı iyi olunca ne yapayım? Sıra sende. Gel bakalım buraya. Evet sendeyiz. 88 4 veriyorsa 4. seviye çok güzel olacak. İnşallah veriyordur. Ki vermesi lazım. Bu bile vermiyor. 90'dan sonrası veriyor o zaman. Oho geç o işi. Ama şöyle söyleyeyim. Kan oranı daha yüksek olduğu için verdiği birinci, ikinci, üçüncü seviye değeri daha fazla oluyor arkadaşlar. Atıyorum diğeri yüzde mesela 70 veriyorsa bu %80 daha fazla güçlü yapıyor bizi. Bu kan oranı. Aynı şeyleri verse bile. Tamam. Kaç kağıt? 17 tane kağıt topladık. Yani fena değil. İçeride sandık falan oluyor. Gideceğim içeri de bakacağım. Hazır güneş doğmuşken. Bir bakalım. Hiç kitap. Güneş direnci mayası. Bu var ki. Vardı daha öncesinde. Ha %93. Çok iyi. Bugün amma şanslıyız ya kan konusunda. Maşallah diyelim de. Maşallah diyelim de nazar değmesin. Ha, çok iyi. Çok iyi durumdayız. Şu Erol'u öldürelim. Daha sonraki bölüm artık bir tane şeye gidelim. Bu kan varken üzerimizde bir boss öldürmek şart. 4. seviye geldi artık herhalde. Geldi.
Merhabalar.
I'll handle you myself.
O ne lan, ne oldu öyle?
Let's hear that crunch!
Sıfır kan var orada. Sıfır yazdı değil mi? Ben öyle gördüm herhalde. %0 falan bir şey yazıyordu yani. Öyle bir şey olmaması lazım ama. Ya ben öyle gördüm.
Let's hear the crunch!
80 falan veya 60-70 falandır ya. O sıfırı görünce ben öyle sanmışımdır. Tamam.
Guess it's time to take that break.
Şimdi. Güzel.
New no.
Kitap bulduk. Yırtılmış flamalar ve perdeler. Ne işime yarar? Dekor istemiyorum. Önce bana kıyafet gelsin. Silah gelsin. Şu an benim zırhım 100 seviye merhametsiz gece avcısı. Botlarım öyle. Diğerleri dandik olanlar. Yüzüğü belki değiştirebiliriz. Bilmiyorum. Bakacağız duruma göre. Burada sandık var. Bir şey çıkmadı. Merhaba. Merhametsiz bakır kılıç mı? Çok güzel. Bir üst seviye. Onu yaparak gideriz diğer bölümde. Zaten ne kaldı? Çatlak Polara var değil mi? Sevmediğim boss. Şu var. Haydut Kralı var. 37. seviye diyor ama ben de 30. seviyedeyim ya. Biraz da seviye atlamak da lazım. Çok zor çünkü bu bosslar. Beni zorlayacaklar. Yani kan iyi diye kendimizi rezil etmeyelim. Bakalım ya, diğer tarafa gidelim o zaman. Vaktimiz var. 30 dakika olmuş aslında da. Bir şey yapalım. Burada bir kamp buldum. Orayı temizleyeceğim. Daha sonra burada bitireceğim. Yaklaştık o diğer kamp alanına. Artık diğer bölümde oraya devam edeceğiz ama pek fazla yerim de kalmadı. Bakacağız duruma göre.
Şunları alırsam iyi olacak. Evet dostlarım, burada bölümün sonuna geldik. Diğer bölümde ben tekrar base'ime gelip oraya işte kaleme gelip eşyalarımı boşaltıp daha sonra bu tarafa geleceğim. Haydut cephaneye devam edeceğiz. Daha sonrasında Haydut Kükürt Ocağı'na geçebiliriz. Bu cephanenin aslında burada boss var. Önce temizleriz, tamam mı? Kendimizi güçlendiririz. Daha sonra boss'a gideriz. Işınlanma noktası da var. Bir ışınlayıcı yaparız. Buraya ışınlanıp gelip gideriz sürekli. Öyle bir şey düşünüyorum. Dostlarım lütfen videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.